Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün top lane'de Fiora karşı oynayacağım ve uzun zamandan beri girmediğim kostüme girdim. Şafağın kılıcı. Allah Allah. Uzun zamandan beri bu kostümle oynamıyorum. O kadar çok özlemişim ki bu kostümü anlatamam size. Tabi West hesabımda bu kostüm olmadığı için savaş tavşanı idare etmeye çalışıyorum ama Şafağın kılıcı büyüktür işareti bütün kostümler diyebilirim yani. Fiora olduğu için Doran's Blade'la başladık. Şöyle bir all in gireceğiz. Ne kadar kemik zırhı olsa bile all in girmek Doran's Blade varken çok işe yarıyor. Ürünler zafer, e, yenilmez, zafer, efsane kan, son darbe şeklinde. İkinci ürünler yücelik, yaklaşan fırtına olacak. Videonun başından da bir beğeni atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün de canlı yayınımız var. Açıklama kısmında Twitch adresim var. Buyurun gelin. Hatta siz bu videoyu izliyorken bile benim canlı yayında olma şansım çok yüksek. Canlı yayın saatlerini arttırdık. Onu da buradan söyleyeyim. Ve yüksek eloya kasmaya çalışıyoruz. Ben sana çaktırmadan double atsam. Yer misin? Yersin. O var mıydı ya? Çıkamadım standdan. iki saniye falan sürdü. W'sunu açtığını bilmiyordum ya. Şöyle bir şey yaparsam. Kaçar mısın? Kaçarsın. Benim hatamı öldük biliyor musun? Ben orada W yemem diye düşündüm. Hatta dedim ki W açmamıştır bu adam dedim. Halbuki W açmış. Bile bile lades yaptık yani. Sıkıntı var mı yok. Bak bu olay adama ön yargı veriyor. Nasıl bir önyargı biliyor musun? Şimdi diyor ki bu. Lan diyor bu Riven ezik. W'ya kafa attı lan bu adam ezik lan. Yapıyor. Ama birazdan ben bunu tokatlayınca Mortingenstreise. Anlatabiliyor muyum? Adam benden bir item önde. Uzun kılıç çekmiş. Aa, sevmem uzun kılıç çekenleri bak.
Şafağa getiriyorum. Işık ruhumu besliyor.
Erken W. Erken W, sen öldün kanka, ben kestim seni bu arada. Double cast. Bir an kemik zırh kurtaracak sandım ama ve lakin yetmedi. Şafağın kılıcını çok özlemişim chat. Böyle bir şey olamaz. Kostüm çok güzel. Karşı T F diyor ki net jungle diff G G. Ne yaptı bizim jungle mid'e gank mi attı? Abi olay yanlış ama. Şimdi bizim jungle mid'e oynuyor. E belki karşı jungle da bana oynuyor. Beni oyundan soğutuyor. Dengeleme söz konusu. Anlatabiliyor muyum? Hemen böyle jungle diff'te yapışmayın. Hatayı kendinize arayın. İlk item kan içen çekeceğim. Mult'ten bahsedeyim. Ondan sonracığıma Sejuani varmış. Ha, birazcık tank şampiyon. Yoksa Youmuu çekeceğim diyecektim ama Sejuani tank olduğu için Youmuu alacağım gene. Çünkü canım istiyor. Kan içen Youmuu çok güzel şu an. Üzerine ölümün dansı. Bir seri daha. Üf. Bak üf. Mua, mua. Oyun o kadar uzamayacak bile. Sanmıyorum oyunun o kadar uzayacağını. Frizli mi Leni burada? Oyunu sana dar edeyim mi? Aa sen ne yapıyorsun? O W ne kanka?
Bağlılığını kuşan.
Kanka o W ne öyle ama bak. Fiora tamamen W ya. W'yu attığı gibi eğer yemiyorsam Mortingenstreise. Kafa kafaya vuruyoruz. Ondan dolayından dolayından dolayı burayı ittireceğim şimdi ben. Çünkü teleport yok. Yani. Yani. İki level diff yemiş. Eyvah. Eyvah, cooldown yok.
Gökyüzünü kılıcım.
Iıı. Aman diyeyim, at base'ini kardeşim. Aman diyeyim sana. Bir rakip hep katlediliyor. Çok güzel. yediye bir ne ya? Takımda ölen tek gerizekalı benmişim bu arada. <laughs> Gerçekten. Utandım şu an. Şu an utandım. Ama utandırıyorsunuz beni. Urahara P N G seriye bağladı. Nice.
Kaos ger
Tamam. Scuttle da ben alacağım. Ward'u dönüşte keseceğim. Şu an değil. Scuttle'ı da ben alacağım. Onu da ben alayım. Olur, yeriz.
ışığa çıkar.
Peki yok mu buradan bir anda T F'e gank atmam? Ha, peki flash'ı var mı bu adamın? Eğer flash yoksa net ölü.
Işığa kucak aç.
Ama flash'ı yoksa ölü demiştim. Sarı kart daha çekecek bu adam.
Duygularının
Gel Diana gel. Kanki.
ışığı asla.
Hadi oğlum artık lütfen. Kesersin kesersin. Aga be, yetmedi. Güzel fight'tı aslında ama işte buraya gelse kesecektim hepsini. No problem, senin canın sağ olsun. Bence güzeldi orası. N T. Bottaki fight'a bak. Allah'ım ultiye bak. Aras Kargo kapı çaldı. <laughs> Shutdown verdi ama. My bad diyor. Kanka tabii ki my bad. Ultiler gözümüzü şey yaptı. Diana gelmese T P basacağım da Diana geliyor oraya. Aa pardon.
Kılıcıma erdem ve bilgem Gerçeğim sarsılmaz.
Kanka ben alta bakıyordum. Sakin. Siz niye bu kadar sinirlendiniz bana? Sejuani niye bu kadar sinirli oynuyor bana karşı?
Karmaşadan karmaşa doğar.
Güzel W kanka. Gene mi bana geldin?
Peki şimdi ne yapacaksınız? Ha? Abilerim geldi. Güzel fight dönecek burada. Biz killimizi aldık abi, on numara.
Düzen istiyor. Kaos ruhunu küle dönüştürecek.
Atarız dayı buraya. Daylarız daylarız. Kovalayın kovalayın. Rahat ol ya. Onu da keseriz.
Yükseleceğim.
Bak gelsin, çok rahat keseriz bu arada. Yalnız farmları evet ben alayım. Arabayı da ben alayım. W kullanacak. Tamam bırak alalım şeyi. Kuleyi plate çekelim buradan. Nasıl zorluyoruz ama, nasıl zorluyoruz ama. Nasıl zorluyoruz ama burayı.
Gerçek güç inançtan gelir.
Tak. Tak. Hop kuleye son vuruş.
Ben fırtınayım. Kılıç benim ruhum.
Word bence. Bayağı word hem de. Oyun çok değişik dönüyor. Sürekli fight var sağda solda. Aktifiz yani. Baksana farm doksan bir kalmış ama sürekli fight var. Tabii oyunu kazandıran şey son zamanlarda farm olmuyor artık arkadaşlar. iki yüz farm yaparak oyun kazanmıyorsunuz. Tabii ki avantajı var da. Ben şöyle farmları alayım.
O kendinin hem efendisi
Önemli olan böyle fightlara katılmak, fight çıkartmak. Bunlar oyunu kazandırıyor. Eyvah red buff var. Alırım ki. Acımam.
tek yumruğu.
Kanka şu red buff'ı alayım mı? Satacağım seni red buff için. Allah belasını <laughs> versin. Red buff gitti oğlum ya. Öldük üstüne biliyorsun değil mi? Öldüm şu an. <laughs> Kanki Drake var. Drake'e bakmanız lazım.
Perişanlığını inkar mı ediyorsun?
Sen demin beni sinir etmiştin kanki bu arada.
Ben nefesim.
Öyle bir şey yok bu arada. O kadar değil, tamam mı? Hani deminki pozisyon okey ama bunda okey değil. O kadar değil. O kadar değil. Selam. Selam.
Dünyanın kaderi
Yahni. Gel buraya gel. Yahni. Buraya gel. Oğlum ben niye çıkamadım standdan? Ah! Ah! O neydi öyle? Karakter mal gibi kaldı. Kes onu, kes kes. Öcümü al. Helal. Şimdi ölümün dansı çıkacağım. Adamın ismine bak. Anan sıfır. <laughs> Anan sıfır. Anan. O zaman ben size bir anancılık yapayım. Bota geleyim. Bekleyin beni. Tak yoğun pasifi. Anancılık geliyor.
ışıkla yol alıyorum. Ben fırtınanın çocuğu.
Slowluyum, slowluyum. Gel anancılık yapacağım, gel.
Karşısında diz çökecek.
Oh.
Yapılması gerekenden pişman
Bastım yo mu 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 muyu. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Devam. Güzel fight bence. Şöyle mavi de ben alsam cooldown için mesela. Şunu da ben alsam. Bence harika oldu.
kaosu aydınlatınca geriye ne kalır?
Ölümün dansı bitiyor. Farmları çekelim şöyle.
Gerekenden asla
Bir base'de ölümün dansı bitecek.
şafak söküyor.
Ay. N T diyebilir miyiz? Aa, ward varmış ki burada. Ben... Tamam şimdi oldu. Burada ward varmış.
Kaos geçici bir hevesten ibaret. Hepsi bu. Karanlığın asıl sonu. Ben sükunetim.
Kanka yemez o be. O kadar değil bence. Oha, verdiği kalkana bak.
Düzen ve ışık.
C C'ye bakar mısın? Öyle bir C C yok bu arada kanka. Muhteşem C C'si var ha. Twisted Fate. Sarı kart fena. Aa, kesmişler. Güzel. Merkür alacağım. Şimdi Serilda'nın garezi alacağım. Ki oyun o kadar uzun sürmeyecek bence. Biter diye düşünüyorum. Geldim, geldim, geldim. Niye atlamadın Riven oradan? Finito. Sinir oldum orada. Güzel oldu böyle. Güzel bitiriş yaptık. Tüh, quadra alacaktım belki. Çakma quadra yapabilirdik aslında ama <laughs> yetmedi. Yani bitirdik oyunu zaten. yirmi dört dakikada bitti oyun. Güzel. Kapı çarptı. Duyuldu mu bilmiyorum ama rüzgardan kapı çarptı. Havalar soğuyor. Havalar abi soğuyor. Ben akşam uyurken üşüyorum. Akşam şortla uyuyamadım ben. Eşofmanla uyuyorum. Alo. Eylül'le beraber soğuk da geldi. Neyse, konumuz bu değil. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu şekilde video istiyorsanız kanala bir abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmanız çok önemli. Attığınız beğeniler çok önemli. Ben bu kanalı seneye kadar çok büyük yapmayı düşünüyorum. Çok büyütmeyi düşünüyorum. Aynı zamanda LoL artı Valorant videoları gelecek bu kanala ama öncelikle toparlamamız lazım. O yüzden tam desteğinizi bekliyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Yorumlarda öneriler sunmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz. Unutmayın bunu.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.